Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Biz fal baktırmaya mı işte bir şey için geldik ama.
Geleceğimiz için.
Evet.
Geleceğiniz. Geleceğinizi göremiyorum.
Aa!
Yoksa?
Sisli bulutlar. Bulutlar var üzerinizde.
Benim üstümde olamaz asla. Bunun üstündedir.
Neden ki?
Sen Poppy değilsin ya o yüzden.
Sizin iki tane erkek arkadaşınız var.
Ay evet bildim.
Evet.
Ee?
İsimleri duyuyorum. B.
B mi?
Evet.
Diğeri E.
Gerçekten biliyor.
Ay bildi.
Bunlar.
Berkecan işte.
Diğeri Emir.
Emir.
Evet.
Evet.
Emircan ve Berkecan.
Evet.
Evet.
Can da var sonunda değil mi?
Var ayrı ama.
Ayrı. Eminim olduğuna zaten. Bunlar, siz bunlara aşıksınız.
Ey evet.
Onlar bize aşık mı?
Evet. Ama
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 yanlış kişilere.
nasıl yani?
yanlış derken?
Berkecan sana, Emir de sana aşık.
Ay inanmıyorum.
Ama ben Berkecan'ı seviyorum.
Evet. Allah'ım bu nasıl bir şey?
Ay ne oluyor? Çok korkuyorum.
Üstünüzdeki bu bulutları dağıtıp sizi, yani Emircan ve Berkecan'ı tam tersi olarak birbirlerinize aşık etmemiz gerekiyor.
Yapabilir miyiz?
Yaparız ama çok pahalıya patlar.
Ya sen orasını merak etme canım.
Tamam. Berkecan ve Emir size aşık olacaklar. Ama bu öyle sandığınız kadar kolay. İki üç seansta çözülebilecek bir şey değil.
Aa, yandık.
Eyvah.
Bu uzun, çok uzun. Değil mi? Evet, görüyorum. Çok uzun bir seans olacak.
Hadi bakalım olsun. Aşık olalım da yeter bize.
Siz birbirinize düşman olmayın. Bu çocuklar şart mı?
Tabii ki.
Yani olsa olur.
Yani çok zenginler bir
Ben de öyle tahmin etmiştim.
Evet.
kere.
Ben de öyle tahmin etmiştim.
Ne oluyor be?
Bir şey oluyor, gitsek mi?
Gidin, gidin, gidin.
Gidelim biz. Ay. Gel gel.
Kaç kaç kaç.